Sizlerle beraber yeni gelen 5 yıldızlı oteli alacağız. 119 TL. 5 yıldızlı otel arkadaşlar. Bakalım sahip olacaklarınız 3 katlı 5 yıldızlı otel. Bakın giriş yapın. 84 parça mobilya, 56 dekorasyon, 11 duvar tasarımı, 7 zemin deseniymiş arkadaşlar. Bence çok güzel bunun bence şeyi. Ben bunu direkt otel yapacağım zaten. Bunu alıyorum arkadaşlar şimdi. 19, ay 19 diyorum ya. 119 TL'ye. Şimdi kodu kullan deyip giriyorum yani kod. Şu anda arkadaşlar kodu giydim. Diğer 50 TL'ye giriyorum şimdi. <clears throat> Hemen girip geliyorum. Bunu da girdim arkadaşlar. Şimdi bir tane kaldı. Bunu da girdikten sonra alabilirim. Şu anda tam 100 TL var hesabımda. 101 de olabilir. Evet, 101 TL. Şimdi onu da girip geliyorum. Arkadaşlar bunu da girdim. Hemen alıyoruz. 151 TL'lik. Evet. Evet arkadaşlar, işleniyor diyor. Ödeme başarılı oldu dedi. Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi alışverişe devam edeceğim. Çünkü bir şeye bakacağım. Ne kadar paramın kaldığına bakacağım. Sonra da bu diğer videomda da bu şeyi inceleyeceğiz. 5 yıldızlı oteli inceleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadardı videom. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.